Yapacağım ben.
Dur oğlum, bir de ben yapayım lan.
Ee, ben yapacağım.
Sonra yap.
Ee, ben yapacağım.
Yap hadi o zaman, hadi yap. Yap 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 hadi gel. Gel beri gel. Yap bakayım.
Bunu da yapayım.
Yok olmaz öyle. Ben yapacağım onu. Sen beceremiyorsun.
İkisini de yap.
Dur. Kaç oradan.
Dede ikisini de yapsana ben. İkisini de ben.
Birbirine değmesin oğlum.
Bunu yapıyorum. Oh, iki. Oh. Hı? Hı?
Bak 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 bak.
Bakın. Bakın.
Bak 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 kurtulabiliyor.
Bakın. Bak.
Dur lan.
Bak. Baksana bana. Bak bir bana bak ya. Allah Allah. Bir bana bak. Bir bana baksana ya. Bana bir bak.
Tamam hadi at. At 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 at. Öteki elinden at.
Ah. Bu gitmiyor. Bak.
Gidiyor gidiyor oğlum. Bak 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 bak. Bak.
Bu gitmiyor baba.
Bak. Bak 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 bak. Hadi şey bak bak bak. Bana bak bana sen.
Bana bak şimdi.
Dur basayım ben.
Ne bastım?
Aferin bana. Oo.
Bunu da bak yapayım.
Deli usul.
Bu.